O zaman atara atar, gidere gider. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider Müslüm Usta. Müslüm Usta anladın ki bize kafa tutuyormuş. Amerikan Hastanesi'nden bize kendine kafa tutuyor. Gel baba. Atara atar, gidere gider Müslüm Baba. Atara atar, gidere gider Müslüm Baba. Atara atar, gidere gider Müslüm Baba. Al o zaman. Sana özel yapayım da dur bakayım, sabah sabah bir antibiyotik. Benim değerli ustam Müslüm ustama gelsin sarı kız gel. Kameracı gel kameracı. Oo Müslüm Baba. Var mı öyle? Çekip çekip atla, sıra da bizde o zaman. Burası Amerikan Hastanesi ve değerli kardeşlerime özel geldim. Ben teşekkür ederim baba. O zaman devam. Devam edelim. Hastane.